Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawlhalla oynayacağız. Evet, yine birazcık iki günlük işte neyse. Brawlhalla oynayacağız. Brawlhalla'nın ne olduğunu bilmiyorum. İçinde bir dövüş oyunu diyebilirim. Ne? Brawl Stars gibi değil. Ama neyse, geçince görürsünüz. Evet, video geçmeden önce aşağıda video like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman geçelim. Oyuna geçtik arkadaşlar. Hemen gidelim. Anime modu seçelim. Saldırı seçelim. Yani 1 vs 1 alacağız. 1 vs 1 aklımda ama tabi duel ve 3 tane karakter seçiyorsunuz. Diğeri öldüğünde diğeri geliyor. Bakalım. Bir karakter olarak seçelim. Karakter değil de sakal. Evet, ikinci karakter olarak da bir karakter olarak bunu seçtik yani. Neyse, tam durmuyor. Neyse. Böyle bir. Ne oldu? Ha, başladı. Bu ne ya? Loki. Neyse.
3, 2, 1, brawl!
Ne oldu? Ha. Ben kastım. Gel lan, gel gel. Ben silahımı alayım, sana gününü göstereceğim. Olur mu ya bak. Bak bak sen şu. Aman gel lan buraya. Ben silahımı alayım. Aha, silahımı alayım. Oğlum ne oluyor? Yavaş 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 yavaş. Sakin. Yavaş bir sakin ol. Bu arada mavili benim, sarılı rakip.
Bilmeyenleriniz için diyeceğim de bu ben direkt yolladı. Heh. Mesela Oha. Bayağı bir yolladı. Aha, bana ver. Abi, duello bir sonraki karaktere seç. O o o oha oha, yavaş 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 yavaş. Ben yenileceğim ya. Ben yenileceğim. Loki karakter, bu adamın Loki karakterini öldürebilsek belki yenebiliriz de Loki karakterini de öldürmek imkan. Öldüremiyorsunuz ki. Abi ben nereye ateş ediyorum ya? Gelin buraya. Hayır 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 hayır. Evet. Al silahını. Hadi dövüş. Silahını atmış. Başka atıp silah, başka bir silah al. Gel lan buraya. Şimdi güzel bir tane şey yapıyorduk da. O, bu karakterle. Yani sanki biraz yenelim. Çünkü bu karakter uçuyor. Hadi bakayım. Güzel güzel güzel. Ondan uçuyorum kardeş. Uy, harbi mi? Harbi mi? Harbi mi? Ay. Bir tane, bir tane, bir tane yapıştır, bir tane. Uy, ama böyle olmaz ki ya. Ama böyle olmaz ki, oradan oraya atıyor, oradan oraya. Neyse yenildim. Bir sonraki turda yenelim.
Player 2 wins.
Bu arada ben bunu bilgisayardan oynasam da bu sadece bilgisayara özel bir oyun değil. Her yerden oynayabilirsiniz. Evet, mobilden de, bilgisayardan da ve PlayStation. Evet. Şimdi güzel karakterler seç. Bu karakter bunu seçiyorum. Sonra bu zaten seçiyor. Bunu artırıyor. Artırıyor. Hangisi, hangi karakter? Neyse bir tane karakter göstereyim. Gitsin gitsin.
Buraya aldanmayın, burası değil. Burası. Sidra. Sidra değil. Gördüğünüz gibi şöyle isim. Anne karakterin isimleri.
3, 2,
Altında da kullanıcı isimleri yazıyor efendim. Yani benimki de tabii ki ne olacak? Her yerde biliyorsunuz. Yusufun TV. Oğlum PUBG'de değiliz. Takım almak için. Zıplıyor ya. Abim o silah al, benimle dövüş. Ha şöyle. Ben de şey yapıyorum. <laughs> Öyle mi? Çünkü oynamayı bilmiyor. Baksanıza. Ancak zıplıyor ve kaçıyor. Oynamayı bilmiyor adam. Ya onu nasıl oynayayım abi? Abi bak ya. Gel. Gel. Oo, beni yenmiş mi? Yendi mi? Hayır, yenemez. Abi git oyna öğren gel ya. Bu ne ya? Sanki burada çok oynamıyorum dedi. Ama bu hiç oynamayı bilmiyor. Uy, uy, yapıştırdı. Evet. Öyle. Lan ben yetti lan. Yeter lan. Ne kızdı? Kızdı mı lan? Canavar. Lan senin de ben yapacağın işin. Gelemezsin artık. Evet dedim işte, gelemezsin. Başka ne karakter var? Abi bu karakter güçlüye benziyor ya. Güçlü dedik ama yok ediyoruz. Oğlum bomba niye aldım? Bomba hiçbirisine yaramaz. Oo, bizim kaçmamız gerek şimdi. Uy, kaçmamız gerek derken. Aha bir şey. Hoba. Oy, güzel güzel. Bu arada bu oyunda can yok. Aşağı atmamız lazım. Yani bildiğin Allah Allah aşağı düşüyorduk. Bak gidiyordu canım. Can var da öyle aşağı düştüğünüzde hiç nasıl diyeyim? Farklı bir şey var.
Gel lan buraya. Oo. Alo, alo. Gel lan. Gel, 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 gel. Oo, hayır, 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 hayır. Aynen. Oyunu bize yapıştırdı. Bir tane. Abicim sen niye zıplıyorsun? Bak maç. Çoktan maç uzun zamandır gidiyor ama bu arkadaş bana sadece bir tane yapıştırabiliyor. Bak ben ona bir ama dedim de aa, silahına gitti. Silaha gitti. Gel buraya. Bu gelmeyecek şimdi. Bekleyeceğiz. Oha. Dikenli topu oldu lan o. Başka silah geldi. Allah. Lan. Yeter lan seninle mi? Oğlum git aynı. Aynen. Oğlum bu ne lan? O tarafa, bu tarafa, o tarafa, bu tarafa. Ben oyun oynamıyorum seninle ya. Bu ne? Oyun oynamıyorum. Evet, burada oyunun sonuna gelelim. Evet, videomuz bu kadardı. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.